Şimdi ne yapalım? İsterseniz hemen sebze çorbası yapalım. Hazır sebzeleri doğramışken bir yandan diğer sebze çorbasının sebzelerini de doğrayayım. Ben doğrarken siz hemen not alın, sonra sık sık tekrar edeceğim sizlere. Sebze çorbası için gerekli malzemeler hemen şöyle ekranlarınızda göreceksiniz. Sebze çorbası için gerekli malzemeler: bir adet soğan, bir adet havuç, bir adet patates, bir adet pırasa, iki çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı un, beş su bardağı su, maydanoz, karabiber ve tuz. Evet. Şimdi pırasa istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle ortadan ikiye kesip şöyle ufak ufak doğrayabilirsiniz. Pırasa soğangillerden olduğu için soğan koymuyorum çorbaya ama istiyorsanız evinizde pırasa yoksa pırasa yerine soğan koyabilirsiniz. İnce ince pırasaları kıydım. Evet. Havucu da isterseniz rendeleyebilirsiniz, isterseniz küp şeklinde doğrayabilirsiniz. Önce patatesleri doğrayayım. Sebze çorbasını eğer blenderdan geçirecekseniz sebzeleri mümkün olduğu kadar iri de koyabilirsiniz. Çünkü hemen blenderda sonra sebzeler piştikten sonra blenderdan geçeceği için iri koyabilirsiniz. Ben taneli çorba sevdiğim için biraz daha ufak doğruyorum. Evet. Şimdi ocağın altını yakacağım. Havuçları rendelerken bir yandan unu ve yağı kavuracağım. Ocağın altını yaktım. Evet. Şimdi yandı. Ve yağı içine koyuyorum. Tereyağı kullanıyorum. Bazen yolda gördüğünüz zaman şu soruyu soruyorsunuz. Ya ne kadar çok yağ kullanıyorsun diyorsunuz ama gerçekten ekranlarda <laughs> öyle gözüküyor. Tıpkı benim şişko gözüktüğüm gibi. Yani yağ da çok fazla gibi geliyor size ama bir çorba kaşığı, en fazla iki çorba kaşığı kullanıyorum. Bunu da buradan hatırlatmak istedim. Çünkü bana çok sorulan soru bu. Niye o kadar çok yağ kullanıyorsunuz? Ama o kadar çok yağ kullanmıyorum. En fazla iki çorba kaşığı kullanıyorum. Evet.
Yağı erittikten sonra aslında sebzeleri kavuracağım. Sonra unu ekleyeceğim. Çünkü genelde çorba yaparken püf noktası da budur. Yağ ile birlikte sebzeleri kavuruyoruz. Sonra sebzelerin üzerine un ilave ediyoruz. Hatta bazen en zor pişeni önce atarlar, en kolay pişeni de en son e, konulur çorbanın içine sebze çorbası yapılırken. Patates ve pırasayı karıştırıyorum zeytinyağında veya tereyağında, nasıl istiyorsanız. Sonra da un ekleyeceğim. Bir yandan da hemen havucu doğramak istiyorum. Geçen gün başıma gelen bir şey anlatayım size. Ben e, dergi çekimleri de yapıyorum aynı zamanda, biliyorsunuz. Dergi çekiminde havuç doğrarken parmağımı çok kötü bir şekilde kestim. Şu şekilde şuradan buraya kadar kesildi. Ve sonra hemen bal sürdüm. Annem özellikle e, çok bu tür şeyler okur, bu tür şeylere çok dikkat eder. Hemen bal sürdüm kanayan yere. Hemen kanı durdurdu. Buradan sizlere söylemek istiyorum. Çünkü bu ev hanımlarının veya mutfakla uğraşan insanların en büyük sorunu. Parmağı kesilir, hemen bir yara bandı koyar ama yara bandındansa hemen biraz bal sürün. Bakın yaradan iz kalmayacak. Hatta dikişlik olmuştu benim parmağım. Şu anda iz bile yok. Dolayısıyla eğer eliniz kesilirse bir miktar bal sürmenizi de tavsiye ediyorum. Umarım kesilmez tabii de. Tabii biraz şey oldu bu eliniz kesilirse derken, yani parmağınız hafif kesilirse demek istedim. Hemen şimdi sebzeleri, havucu da ilave ediyorum. Evet. Şimdiden çok güzel kokular gelmeye başladı bile. Bakın bu şekilde sebzeleri sote ediyorum. Aslında evinizde ne tür sebze varsa onu da kullanabilirsiniz. Şart değil illa patates veya havuç, kereviz, hangisi varsa kullanabilirsiniz. Hatta ıspanak, pazı, hepsi çok yakışıyor sebze çorbasına. Yani hangi mevsimdeyseniz o mevsimin sebzelerini bu şekilde yağda kavurup üzerine un ekleyip üzerine sıcak su ekledikten sonra tuzu ve karabiberi de hemen atıyorum.
Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın iyice karıştı. Şimdi üzerine eklediğim un çorbanın güzel bir kıvam almasını sağlayacak. Mümkün olduğu kadar siz de buna özen gösterirseniz çorbalar böyle çok sulu olmaz. Evet. Sıcak su ekliyorum. İsterseniz bu arada hemen Elif ne yapıyorsun acaba diye düşünüyorsanız çorba yapıyorum. Sebze çorbası. Hemen malzemeleri söyleyeyim isterseniz. Ekranınızı yeni açtıysanız. Sebze çorbası için gerekli malzemeler: bir adet soğan, bir adet havuç, bir adet patates, bir adet pırasa, iki çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı un, beş su bardağı su, maydanoz, karabiber ve tuz.